One, two. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte canlı yayın banımız açıldı ve ilk PUBG canlı yayınımızı yapıyoruz. Ya 2v2 okey. Merhaba dostum. Aa, acaba bu kim? Mikrofon.
WoW yapmıyorum.
Bir saniye.
Bildir.
Yap. Kapattım. Çünkü canlı da gelmiyor. Bir baksana canlıma. TV'den. One, two, three. Bu da bir saat sürüyor ya.
Roblox Açıl.
Can Demir abi bu arada bana yorum yazdı.
He.
Alo. Can Demir abi bu arada bana yorum yazdı. Alo. Tam oldu. Oldu bir iş dostum. Ana dur pe. Bana da bu arada.
Ay iki kişilik yapsaydık. Çık kanka.
Ya çık kanka ya. Ya çık kanka ya. Bir kişi izliyor. Bir kişi izliyor. Evet. İsmi de Mario. Sesim niye böyle? Sesim niye böyle?
Gel şunu al yap nasıl istiyorsan 4 kişilik mi 3 kişilik.
1000 kişilik. Valla tam. Lütfesiz değil.
Rütbesiz.
Tamam. Bu arada Lütfe'de çok botlar geliyor.
Eren gelişti.
Hazır. Takıma katılmak istiyor bak beni. Hayır, reddettim. Şu anda canlı yayındayız. Üzgünüm Enes'cim. Enes Batur.
Maçı girdik.
Bu şakaya kim güler?
Enes güler.
Arda güler. Arda güler. Arda güler.
Arkadaşlar bu şakaya kim güler?
Kim güler? Kim güler? Kim güler? Arda güler. Arda güler. Arda güler. Arda güler. Kim güler? Abi güler. Kim güler? Kim güler? Kim güler? Sana soruyorum. Kim güler? Sana soruyorum.
Sana soruyorum.
Sana soruyorum.
Ben sana soruyorum asıl.
Sana soruyorum. Yok. Sana soruyorum.
Asıl ben sana soruyorum.
Ben sana soruyorum asıl.
Arda girer. Kim girer?
Asıl ben sana soruyorum.
Neyse.
Arda girer.
Kim gider? Neyse. Neyse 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 neyse.
Şey yapacağım değil misin?
Evet.
Şuraya işaretledim ya.
One, two. Bu arada çok iyi mumyalar falan geliyor.
Nereye?
Bu moda.
Bir saniye arkadaşlar.
Arkadaşlar evet. Bir ses duyduk.
Ya atladım.
Arkadaşımın annesi çağırmış.
He. Seni takip edeceğim.
Ben atladım. Arkadaşlar yani çok korkuyoruz şu an. Annemin yok ya. Arkadaşımın annesi evde yok ama arkadaşımın annesi çağırmış gibi bir ses duyduk. O yüzden yayını durdurduk. Bir baktık kimse de yok. Ve arkadaşımın annesi gitti yani. Uzak bir yere gitti.
Araba sürüyor.
Evet, arabaya sürmeye gitti.
Drift atıyor. Sizi gezdiriyor.
Neyse şundan aç da bir kişi olsun. Bir kişi olsun. Şundan aç.
Neyi?
Şu televizyonu. Dikkatli ol tostum.
Şu televizyon. Dikkatli ol.
Oy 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 oy, AKM mi varmış? M416 buldum. Şaka mı?
Oy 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 AKM.
Balerin varmış burada bir yerde.
M416 buldum.
Oha, balerin var.
Balerin varmış burada bir yerde.
Balerin! Oha!
Oha balerin var.
Ben şaka yapmıştım. Balerin var bak. Bak dur balerin. Bak balerin.
Tren mi çağırıyor?
Yo.
Balerin var bak.
Asansör. Balerin var.
Bak balerin.
Yo, bu gördüğüm balerin değil ya, pardon.
Tamam güzel. Balerin var. Yok bu gördüm balerin değil.
Arkadaşlar bu arada hiç konuşmuyoruz çünkü maçta yani konuştuğumuzda odaklanamıyoruz.
Evet. Sonra düşman çat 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 çat.
O yüzden ama ara sıra konuşmaya çalışacağız yani merak etmeyin.
Öldürüyor. Ben vallahi konuşuyorum. İzleyicilerim için ölmek de değer.
Aa!
Aa!
Sıkıyordum mermi.
Bir saniye, yukarı mı geliyor? Yukarı mı geliyor? Yukarı. Sen canlı yayın açtın değil mi?
Açtım.
Okey.
Neyse en azından aynı yere atlayabiliyorum.
Şimdi insan düşman vardır ama gerçi buradan inilmiyor. Arkadaşlar ben bu oyunu bir yıldır oynuyorum. İsterseniz gidin profiline bakın.
Ben de.
Profilimize bakın. Asansörü çağırırlarsa sıkıntı. Sadece bir kişi izliyor. O da TV. Oo, hayır, hayır, hayır lütfen. Hayır lütfen. Ya pusu kuruyordum ya. Bu şakaya kim güler?
Arda.
Arda güler. Hayır. Hayır. Allah'ım. Asansör mal mısın? Çık. Hayır. Hayır. Allah'ım. Asansörün içinde kaldım. Bir saniye yukarı çıkabilirsem.
Ana.
YouTuber'lar da çıkabiliyor bazen bu arada.
Nereye?
Bu maça gelebiliyor. Ama bana hiç çıkmadı. Çok düşük bir çok çok düşük bir ihtimal bizim karşımıza çıkıyor.
Onların karşısına çıktı ama YouTuber. Kanka ama şu an onların karşısına çıktı.
Evet, Instagram'dan bildirim geliyor.
Düşman. Düşmanların karşısına biz çıktık. Çünkü biz YouTuber'ız.
Evet. Destan. Lan yapma, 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 yapma. Dalmışım, yapma. Yapma, yapma, yapma yaparım sana. Yapacaklarım vardır sana, yapma.
Neyse şu an az önceki eşyalarımı
Ya canlıdayım abi, kimse de gelmiyor. Gel, gel, gel vatandaş gel Instagram'da sen de sus. Bir kanalı takip ediyordum.
Uçak!
Uçak mı?
Ay! Uçak demişim. Tren!
Ya dur. Nadın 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 dost istas. Nadın. İki kişi, iki kişi, iki kişi. Hoş geldin, ya hoş geldin. Canlı yayın bağımız yeni açıldı bu arada. Hoş geldin.
Öyle sıkıyorum buraya gelsin.
Tamam.
Hoş geldin.
Nerede? Kanka neredesin?
Geliyorum, geleceğim, geleceğim. Atlayacağım uçaktan.
Öldün mü?
Öldüm.
Hadi bakalım.
Rütbesiz oynuyoruz bu arada. Rütbeli de botlar geliyor.
Nereden sıkıyor?
Botlar da sıkar sizi. Şimdi yani izlemekten keyif almazsınız. Kanka geliyorum ya, dayan.
Al seni yendim.
Thanks. Bravo Y3'ün bu yaptığına bravo. M416'm gitti bravo.
Ben aldım 54 sana. Ama vermesi var.
Lan o burada bir yerde asansör vardı. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye.
Yakınım.
Bana bey. Hoş geldin bu arada. Böyle çok konuşamıyorum, üzgün. İşgalci maskesi.
Gel asansör çalıştı.
Asansör çalıştı, bir daha çalışmaz.
Ne?
Evet.
Ma. Sıktım.
Sağlık asansör.
Asansörün içine bomba atacağım.
At. Şurada bir yerde balerin vardı ya. Ya ben mi yanlış biliyorum?
Acı!
Yokmuş, yalanmış. Kesin kandırıldım la. Hoş geldin bu arada.
4 kişi!
Değil.
Sıkıyorum.
Yorum da yazmıyor.
Sen buna basınca treni mi açıyoruz? Yer çağırıyoruz.
Aa bu ne?
Bilmiyorum, öyle aç yazıyor.
Aç.
Açacağım ben.
Ya bu süs kesin.
Aa!
Aa! Ya AKM falan veriyor ya. Ama Spiderman kancası verdi. Güzel. Ama AKM veriyor. Yani insan bir M416 verir. Ondan sonra P90 verir. Yok. Diğerleri olsa hemen veriyor ama.
Evet.
Ondan sonra P90 verir. Yok. Diğerleri olsa hemen veriyor ama. Evet. Ne batkıla kostüm alacağım. Ama bugün değil. Bugün değil. Şimdi asla değil.
M416 var.
Kostüm alacağım. Bende de var. Kendi öldüğümün lootundan çaldım. Bak bu benim ölüm şeyim. Keskin nişancı tüfeği alayım mı arkadaşlar? Bence alayım. Hayır!
Kanka! Pusu kurdu.
Aptal şey seni.
Beni lütfen. Kanka dibinde öldürsene.
Lan sıkmıyor. Mermim yok.
Kanka lütfen.
Öldürme Allah rızası için. Keskin nişancıyla öldürdüm.
Tamam lütfen gel kurtar.
Geliyorum, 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 geliyorum. Kanka geliyorum.
Ay o nasıl? Aklım çıktı orada.
Benim de.
Gittim baktım karşımda bana sıkıyor.
Ama o çok iyi bir vuruştu. Benim de. Mermim yoktu, keskin nişancıyla öldürmek zorunda kaldım.
Gidiyor gidiyor.
Kilini çek, iyileştirme. Ben burada. Arkadaşlar gördü herkes. Canlı yayındakiler şanslı. İzleyen bir kişi gördü. Diğer bir kişi kim derseniz o televizyondan açtık. Hata var mı diye.
Belki
He?
Belki televizyon değil. O nasıl oldu?
Bilmiyorum.
Trene gidelim.
Ya ben keskin nişancı tüfeği aldım ama şey lazım, çarpı 4, en az çarpı 4 dürbün lazım. Arkadaşlar reflekslerimi geliştiriyorum. Oynaya oynaya.
Ben trene gidiyorum. Geliyor musun?
Gitme.
Niye?
Ya ben çarpı 4 dürbün var mı sende? Pusu kuruyorlar. Allah sizin belanızı versin. Tamam mı? Tamam mı? Allah sizin belanızı versin. Pardon, vermesin ya. Bir oyun içine bela okumak yanlış. Çağrı, çağrı.
Evet.
Çağrı. Bu arada o bir kişi kim? Bir kişi izliyor. Kim? Kanka tren şey doğru gitmiyor. Kanka çok yakınında Çağrı Kulesi var. Kanka çok yakınında, işaretledim.
Bekle.
Bak oradan geçeceksin hatta. 200 mü?
12'de birisi var.
Ha, işaretledim. O yokmuş.
Araba.
Bak uğraş.
Bu ne zaman dur?
Uğraş da geçtin geçtin. Ya böyle gidiyor. Atla, bir şey olmaz.
Tamam.
Ha. İki kişi var. Belki de benim annem izliyor. Ya da ablam.
Nasıl gideceğiz?
Yok ya, annem izleyemez zaten.
Aklım çıktı burada. Bu şimdi şey mi?
İzlemez.
Alana mı gidiyordu?
Evet. Bu nehire bırakacak seni. Seni de nehrin ortasında bırakacak. Sonra da anandan öleceksin. Bu nehire bırakacak seni. Seni de nehrin ortasında bırakacak. Sonra da anandan öleceksin. Please me call me. God. Please me call me.
Burada elim ayağım titriyor.
God.
Aceleyle çıktım ya.
Ya benim de.
Ya trenden aceleyle çıktığım için titriyor.
Abi.
Araba var.
Ya benim de. Niye biliyor musun? Bir yürüyordum normal. Birden çıktı öldürdü beni. Niye biliyor musun? Bir yürüyordum normal. Birden çıktı öldürdü beni. Leave me Kami. God.
Bak burada biri var, burada biri var.
Arkadaşlar ben yayını durduracağım. Çünkü birisi arıyor.
Beni bekliyor burada.
Arkadaşlar.
Ben canlı yayını durdurmam.
Ya. Arkadaşlar. Bir saniye durduracağım.
Bir şey olur mu? Kapatıyorum.
Arkadaşlar ben de canlı yayını kapatıyorum. Çünkü yani PUBG'yi oynarım ama canlı yayını kapatırım çünkü. Çünkü niye mi?
Hadi bay bay.
İşim var benim. Bir sürü işim var, ödevlerim var. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşçakalın.